Tesisatçı Genç'ten herkese merhaba. Bu videomda sizlere çamaşır temiz su hortumu dirsekli ve düz tarafı nasıl takılır ve birleştirme nasıl yapılır onu anlatacağım. Çamaşır ve bulaşık temiz su hortumu aynı tip hortumlardır. Bir tarafı düz, bir tarafı dirsekli olarak gelir. Dirsekli bölümü makinenizin tarafına geçer. Herhangi bir musluk tarafına bağlanmaz. Dirsekli bölümü bağlamanız makine tarafında alt ya da üstten giriş varsa oradan bağlayabilirsiniz. Bu tarafı da musluk tarafına bağlayacaksınız düz bir şekilde. İçerisindeki contasının elastik olmasına dikkat ve özen gösterin ve düzgün olmasına. İzlenmiş bir lastik, misal bu biraz sıfır bir ürün ama maalesef ki biraz lekelenmiş. Böyle bir conta sızdırmazlığınızı sağlamaz. Tam tersi sızdırma yapabilir. Bilginiz olsun. Oturmuş bir conta yerine daha sıfır ve daha düzgün bir conta kullanmanızı tavsiye ederim bu sizlere. Bunu birleştirmek için 3/4 sarı nipellerimiz vardır bizim. Bunların iki tarafı da düz zemin oturmuş, yani contaya basmamasını sağlarsanız daha doğru ve sızdırmazlık sağlarsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.